Herkese selam arkadaşlar. Bilgisayar kasaları hakkında oldukça soru gelmekte. Ben de bunun üzerine bir rehber yapmak istedim. Kısacası kasa seçerken dikkat etmemiz gereken konular nelerdir? Gelin bunlara bir göz atalım. Genelde P C'de tüm parçalara kasadan önce karar verilir. Yani işlemci, ekran kartı, anakart, hard disk hepsinin hakkında bir fikir vardır. Ama nedense kasa hep en sona kalır. Bütün bileşenler toplandıktan sonra acaba hangi kasayı alsam denilir çoğunlukla. Ama kasa ve güç kaynağı aslında en sona bırakılmayacak kadar önemlilerdir. Şimdi bizim buradaki konumuz sadece P C kasası olduğu için oradan yola çıkalım. Piyasada bir sürü P C kasaları mevcut. Garip garip şekilleri olan ama içi ve malzeme kalitesi beş para etmeyen ya da tam tersi sade görünüme sahip, oldukça kullanışlı ve malzeme kalitesi iyi olan kasalar ya da iyi ve kötü anlamda ikisini birden barındıran türlü türlü kasalar bulabilirsiniz piyasada. Peki biz kasa seçerken nelere dikkat edeceğiz? Neye göre kasamızı seçeceğiz? Özellikle oyun bilgisayarı toplanıyorsa, o bilgisayar evde sabit kalacaksa, seyahate oraya buraya giderken götürülmeyecekse ve ağırlığı sorun olmayacaksa kesinlikle tüm bileşenlerin rahatlıkla sığacağı bir kasa tercih edilmelidir. Sıkış tepiş minnacık bir kasa sırf küçük gözüksün diye alınmamalıdır. Bakın arkadaşlar, bazı inceleme sitelerinde küçücük kasalarda oyun falan oynamaya çalışıyorlar. Sıkış tepiş tüm bileşenleri kasanın içine koyup kapağını bile zor kapatıyorlar falan. Bunlara özenmeyin. Oyun bilgisayarı topluyorsanız büyük, ferah ve hava akışı iyi olan bir kasada bu işi yapmanız oldukça önemli. O adamlar o kasaları toplarken turnuvalara katılmak isteyen, sağa sola giderken yanlarında götürmek isteyen arkadaşlar için topluyorlar genelde. Siz ev kullanıcısıysanız mini kasa içine bence hiç bulaşmayın diyorum. Özellikle yeni bir kasa alırken ilk olarak kasada dikkat etmemiz gereken şeyin hava akışı olması gerekmekte arkadaşlar. Hava akışı demişken şimdi doğru hava akışını yakalamak için kasada olması gereken fanlara bir göz atalım isterseniz. Bir kasa içerisinde doğru hava akışını yakalamak oldukça önemli dedik. Onun için de olması gereken dört yönlü fan var arkadaşlar. Her yönün sayısı artabilir ama yönlerinin birazdan bahsedeceğim şekilde olması gerekiyor. Bunlardan ilki ön fandır. Kasanın önündeki fanın havayı kasanın içine doğru vermesi gerekir. Bu sayede önden gelen hava doğru akımı başlatmak için gerekli ilk adımdır. Dediğim gibi sayısı kasanın kapasitesine bağlıdır. iki de olur, üç de olur. Bazı kasalarda büyüklüğüne göre değişiyor. Ama en azından kasanın önünde bir tane fan olması gerekmekte arkadaşlar. Ve içeriye doğru hava vermesi gerekmekte.
Daha sonra yan kapaktaki fan. Bu fanların boyutları ve sayıları kasadan kasaya göre değişiyor. Ama bizim bilmemiz gereken şey bu fanların havayı nereye doğru vermesi gerektiği. Bu konuda birçok yanlış bilgi var. Birçok arkadaş havayı dışarıya verdirtiyor ama yanlış arkadaşlar. Yan kapaktaki fan havayı mutlaka içeriye doğru vermelidir. Yani kasa önden ve yandan hava desteği almalıdır. Fazla fan veya büyük fan takılabiliyor bunlara dediğim gibi. Ön fanda olduğu gibi. Bu kasanın şekline göre değişiyor ama yan kapaktaki fanın hava akışını bozmaması açısından havayı mutlaka içeriye doğru vermesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru hava sisteminin bir diğer parçası da tepe fanlar. Alacağınız kasada tepe fanın olmasına mutlaka dikkat edin. Tepe fan veya fanlar, bunların da sayısı kasadan kasaya değişebiliyor. Tepe fan veya fanlar kasa içinde oluşacak sıcak havayı dışarı atmakla yükümlüdürler. O yüzden bu fanların kasanın dışına doğru hava vermesi gerekir. Yani yukarıya doğru bir hava çıkışı yaratması gerekiyor. P C'nin üstüne bu hava akışını engelleyecek bir şeyler konulmamasına da özenle dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sistemin en sonunda da egzoz fan var. Adından da anlaşılacağı gibi egzoz fanın mutlaka dışarıya hava vermesi gerekiyor. Tepe fanlarla birlikte kasa içinde oluşacak sıcak havayı dışarı atmak egzoz fanın görevidir. Bu fanların sayısı da kasadan kasaya değişebiliyor ama değişmeyen tek şey dışarıya doğru hava vermesi gerektiğidir. Doğru hava sisteminin bir diğer parçası tepe fanlar dedik, egzoz fanlar dedik. Şimdi her şeyi ayarladık. Peki dikkat edeceğimiz başka noktalar da var. Bunlar neler derseniz bunlardan bir tanesi de güç kaynağının yeri. Artık yavaş yavaş standart olmaya başladı. Güç kaynaklarının yeri kasalarda, yani aşağıda oluyor, yukarıda değil. Ama ben gene de bundan bahsetmek istiyorum. Alacağınız kasada güç kaynağının yerinin gene de siz aşağıda olmasına dikkat edin. Mesela bazı kasalarda ben hala görüyorum yukarıda olanları. Yukarıda artık eski moda, yani bundan kurtulamadılar. Siz özellikle dikkat edin. Güç kaynağı aşağıda bulunsun. Eğer güç kaynağı aşağıda bulunursa sisteme hiçbir etkisi olmadan sıcak hava akışı kasanın altından çıkıp gider. Yani içeriye bir hava vermez. Evet, burada tek yapmanız gereken şey güç kaynağının altındaki toz filtresini zaman zaman temizlemek. Eğer bunu yaparsanız güç kaynağınız da rahat nefes alıp vermiş olacaktır. Bunu temizlerseniz hiçbir sorun kalmayacaktır. Sistemden bağımsız şekilde havayı aşağıdan atacaktır ve gidecektir.
Bir diğer önemli husus, kasanın kule tipi işlemci soğutucuya uygun olup olmaması. Artık yeni kasalarda su soğutma için çıkışlar falan mevcut. Ancak herkes su soğutmalı sistem kuramıyor. İyi bir hava soğutmalı işlemci soğutucuysa kule tipi soğutucu demek oluyor. Bir heves bunu alıyorsunuz, geliyorsunuz, takıyorsunuz kasanıza ama bir bakıyorsunuz ki yan kapak kapanmıyor. İşte bu gibi durumları yaşamamak için kasa içinin geniş olması ya da kapağın bombeli dediğimiz şekilde, yani o soğutucuya takmaya izin verir şekilde hafiften dışarıya doğru çıkıntılı olması gerekiyor. Kasa alırken buna da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Son dönemlerde ekran kartları ne kadar küçülmeye başlasa da alacağımız kasa içerisinde ekran kartı için geniş bir alan olmasına da dikkat etmekte gene fayda var bence. Çünkü üreticilerin sağ solu belli değil. Yani geçenlerde R X dört yüz seksenin Devil modelini gördükten sonra her kartın küçük olacağına benim pek inancım kalmadı. Kartın boyu otuz bir otuz iki santim civarındaydı. Alacağınız kasada ekran kartı için denk gelecek yerin yeterli büyüklükte, yeterli uzunlukta olmasına dikkat edin derim. Geleceği de düşünün. Her an kartlar tekrar büyüyebiliyor, küçülebiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Onun dışında kablo gizleme, hard disk ve S S D yuvalarının çokluğu ve bu yapının malzeme kalitesi de oldukça önemli. Yani elinizle dokunduğunuzda o parçaların ne kadar dandik ya da ne kadar iyi olduğunu zaten anlayabiliyorsunuz. Burada size söyleyeceğim açık tavsiye şu. Eğer ellediğiniz malzeme, gördüğünüz malzeme kalitesi içinize sinmediyse almayın o kasayı. Çok ciddi söylüyorum, almayın. Yani adıymış bilmem neymiş falan, abi içindeki malzeme kalitesi iyi olacak. Size dokunduğunuz zaman size iki günde parçalanmayacak veya işte bozulmayacak hissiyatını vermeli. Yani böyle mika şeyler birbirine takılmazsa edilmezse falan böyle boşta döner bir şey olur. Öyle kasaları almayın arkadaşlar. İçinize sinmiyorsa almayın. Bu kasa sürekli değişen bir parça değil çünkü. Yıllarca kullanılan bir parça. Kasa içindeki bileşenler değişiyor ama kasa genelde aynı kalıyor. Bunu kasa alırken iyice dikkat etmek gerekiyor. Aldığınız bir kasayı yıllar boyunca sorunsuzca kullanmak istiyorsanız bütün bu saydığım faktörler bu konuda oldukça önemliler. Ayrıca bunun için yüzlerce lira da vermenize gerek yok. Benim rehberde de resmini kullandığım Dark Knight kasayı alalı üç yıl oldu. yüz elli liraya almıştım. Son derecede memnunum.
Araştırırsanız benzer fiyatlara iyi kasalar bulmanız mümkün. Şunu unutmamak gerekir. İyi bir kasa demek, serin çalışan bileşenler demek. Parça alırken sığar mı acaba diye düşünmemek demek. Kasaya baktığınızda verdiğiniz parayı hak ettiği duygusunu tatmak demek. Kasayı önemsiz diye düşünüp piyasada ısrarla varlığını sürdüren saçma sapan kasalardan almayın. Bileşenlerinize de yazık etmeyin derim. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmında yazmanız yeterli. Faydalı bir rehber yaptığımıza inanıyorum. Bir sonraki rehberde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.